Merhaba, ben Roksan.
Baştan.
üç sene önce ilk defa Mellow Hostel'e geldim.
Baştan.
Niye?
Ses.
İyi mi?
Devam. Bu de yok yok, güzel oldu.
Beğenmedin. Hem ya bunu anlatacağım ya. Niye? Ya yapmıyorum. Gerçekten yapmıyorum.
Tamam, devam et, devam et. Buraya gittik, böyle bir şey yaptık.
Yani hayır, bu cümlemi bitirtmedin ki bana.
Tamam, neyse, devam et.
Bu hayat tarzı benim, bu hayat tarzım da Uf, anlatmak istemiyorum.
Devam. Merhaba, ben Roksan.
Merhaba, ben Roksan. üç sene önce.
Baştan.
Of, yapamayacağım.
Yok, bence çok sıkıcı oluyor.
Evet.
Ee, ilk defa.
O zaman baştan başlayacağım.
Aynen.
Deniz'le tanıştığımız zaman.
Evet, bana bakarak anlatabilirsin.
<gasps> Güzel başlamıştı. Bana sorular sor. Mahroku'mu anlatacağım, buradaki dükkanımı. Bizim en çok yaptığı şeylerden biri karton kahve termo bar... Ranga! Of!
<laughs> You were in the mirror.
<laughs>
<laughs>
Baştan başlayacağım şimdi. Merhaba, ben Roksan. üç sene önce ilk defa Mellow Hostel'e geldim. Buraya bir yoga inzivası için gelmiştim. Damla ve Dilan'ın grubuna tek başıma katıldığım bir seyahatti. Ee, bu seyahat aslında off-season zamanında gerçekleşti ve ada inanılmaz güzeldi o zamanlar. Arada bir yağmur yağıyor, sabahları çok erken kalkıyoruz. Sabah akşam yoga ve çalışmalarımızın olduğu çok kapsamlı dokuz gün boyunca hem kendi üzerimize çalıştığımız hem de adayı böyle doya doya gezdiğimiz bir dönemdi. Doya doya gezdiğimiz bir dönemdi diyorum çünkü birçok yer aslında kapalıydı ve normal bir sezondaki yoğunluk gibi değil, daha sakin bir sezondu. Ve burada aynı zamanda hem gezerken hem de biraz düşünme fırsatımız oldu. Burası, Mellow Hostel'i anlatıyorum şimdi. Burası gördüğümüzden çok farklıydı. Yani burada gördüğünüz bu ürünler, etraf, işte Mellow'un yeşillenmesi, hiç bunlar yoktu üç sene önce. Ve ben buraya geldiğimde böyle biraz hayal kurdum. Burada bir şey yapılabilir mi acaba diye. Deniz'e de o zaman tanıştım. Tanıştığım zaman da Deniz'e böyle biraz alttan alttan burada bir şey yapılabilir mi acaba? Bir resepsiyon alanı, resepsiyon alanının yanında işte bir dükkan olsa nasıl olurdu? Bunu ben yapayım diye değil, o yapsın diye anlatıyordum ama biraz da kendi yapabileceğimi biliyordum. Ee, Deniz'le tanıştıktan sonra altı ay sonra ben buraya geri döndüm. Ve döndüğümde burada bu işlemleri yapmaya kesin karar verdim. Bir dükkan açmak. Çünkü bir dükkan açarsam eğer burada kendi eksik gördüğüm şeyleri sunabilecektim. Kendi markamı kurmak için uzun zamandır çok vakit harcamıştım, üzerine çalışıyordum ama oturup kafamı dinleyip bunu yapabileceğim bir nokta daha bulamamıştım ve Deniz bu konularda bana çok iyi fikir vermişti. O yüzden burası doğru bir noktaydı. Geldim, dükkanı açtım. Burada lokal kadınlarla çalışmaya başladım ve bu dükkan gitgide büyüdü. Bu sene de ikinci sezonunu gerçekleştiriyor.
Bir yandan Mellow'un kreatif işlerini ben yapıyorum. Hem Türkiye'de hem de Sri Lanka'da sosyal medya hesapları yönetimi, web sitesi tasarımları, e, organizasyonlar, etkinlikler ve gözünüzde güzel gözüken her şey benden çıkıyor aslında. Deniz'le tanıştıktan sonra gittiğim yerlerde lokal insanlarla çalışmaya başladım. Sri Lanka'da benim için öyle bir yer oldu. Özellikle Mahruk'u kurma amacım benim seyahat ederken kendi işimi devam ettirmekti. Çünkü seyahat ederken topladığım atık kumaşlardan markayı kurdum. Bir yandan da insanlara seyahat ettikleri süre içinde daha sürdürülebilir bir konfor alanı veya daha sürdürülebilir ürünlerle seyahat edebilmeleri için bu dükkanın hayalini kuruyorduk ve o yüzden bu dükkanı kurduk. Kurumsal hayatta çalışırken ve e, Türkiye'deki moda sisteminin içinde varken biraz kendi markalarının üzerine çalışan insanların birbiriyle rekabet halinde olduğunu gözlemledim. Ve ben bunu yapmak istemediğime karar verdim. Eğer ben bir dükkan açacaksam sadece kendi markam değil, yanımda sevdiğim markalar ve gerçekten buranın konseptine uyan markalar olmasını istiyordum. O yüzden buraya özellikle Türk markalarını getirmek üzere bir çalışma yaptım. Ama sadece burası, buradaki ürünler Türk markaları olması değil, aynı zamanda sürdürülebilir bir seyahate hizmet edecek ürünler olacaktı. Onun dışında burada bulunması gereken ürünler bir, sadece bir dükkan olsun diye değil. Buraya gelen turistin e, ihtiyacına yönelik, yani gereksiz ürün satmak değil. Zaten Mahruk'un kuruluş amacı da bu. Var olan sisteme biraz daha az tüketerek, biraz daha az malzeme harcayarak yeni bir şey yaratmak. Atık kumaşları kullanmamız gibi. Buradaki ürünler de şöyle, şimdi size anlatacağım. Buraya geldiniz, hava çok sıcak. Bir şapkaya kesinlikle ihtiyacınız var. Ve çoğu kişi bunu öngöremiyor. Çoğu gelen e, turist bilinçli olsa dahi buradaki bütün gün güneş olduğunu öngöremediği için belki şapkasız geliyor ve en çok sattığımız ürünlerden bir tanesi şapka. Çanta, küçük bir çanta. Çünkü buraya geliyorsunuz, herkes tote bag'lerle geliyor. Dışarı çıkacaksınız, o çantayı taşımak yerine içine sadece cüzdanınızı, belki cüzdan bile değil, sadece o gün harcayacağınız parayı ve bir kartınızı, kimliğinizi koyup çıkmanız gerekiyor. Çünkü cüzdanınızı kaybederseniz tatil siz için bir cehenneme dönüşebilir. O yüzden de böyle minik çantaları kesinlikle öneriyoruz. Bunlar da Mahruk'un minik çantaları. Zaten Mahruk tanıyan herkes bu çantaları tanıyor. Cam pipet. Gerçekten pipet tüketmeye çok karşıyız. Yani şunu çantana at, kokteyl içmeye mi gidiyorsun, kahve içmeye mi gidiyorsun? Bunu kullan. Çünkü orada kullandığın böyle bir şey olmayacak büyük ihtimalle. Daha cam pipetlere bence çok geçemedik dünyaca. Çok fazla yerde de yok çünkü e, uygun da değil zaten bunu sürekli üretmek. O yüzden böyle bir cam pipeti alırsan yanında taşıyabilirsin. Üstelik burada şekillerini de seçtik.
Hem de eğlenceli olabilir. En önemli sorunlardan bir tanesi sivrisinek problemi. Bunun için burada Moon Shadow diye e, yerel bir markayla çalışıyoruz. Moon Shadow'un doğal ürünlerden yaptığı mosquito balmlarını ve yağları. Sivrisinekler sizi ısırmasını istiyorsanız bileklerinize sürüyorsunuz ve bu kadar. Bu Olof Chrome'la yaptığımız bir üründü. Bu çok önemli bir ürün bence. Çünkü bunu çantanıza atabiliyorsunuz ve alışverişe gittiğinizde açıyorsunuz. Ve plastik poşet tüketmenize gerek kalmıyor. Ee, ve kıyafetlerden bahsedeceğim. Çünkü burada kıyafetler çok önemli bir nokta. Bu sadece dükkan dolu olsun diye ve güzel, gözümüze güzel gözüksün diye değil. Öncelikle burada çantalarımız var. Bu çantaların biz devamını aslında burada üretiyoruz. Ee, lokal kadınlar üretiyor, yerel kadınlar. Burada el dokumaları yapan kadınlar var. Bu geleneksel e, kumaş dokuma sistemi burada. Ve onlar bize kumaşlarını dokuyor. Biz o kumaşlardan koleksiyonlar çıkartıyoruz. Aslında onların dokuduğu kumaşların artıklarından koleksiyon çıkartıyoruz. Asıl özellikleri burada, hani çok sevdiğim markaların olması dışında benimle birlikte dört tane marka var burada. Öncelikle onları sayayım. Sea Washed, Souk Samurai, All of Chrome ve Rasasvada. Hepsinin özellikleri bir, yerel olarak üretiliyor olması. İkincisi buranın konseptine çok uyuyorlar. Üçüncüsü de hepsi doğal kumaşlardan bir şeyler yapıyor. Yani doğal kumaşların yanında bir de geniş kalıplar var. Bu geniş kalıplar burası için çok önemli. Aynı zamanda doğal kumaşlar. Çünkü burada buranın havası o kadar sıcak ki nemden dolayı vücudumuzun nefes alması gerekiyor. Çok terliyor herkes ve bunun için de bol kıyafetler çok önemli. Hem rahat etmeniz hem de kendinizi güzel hissetmeniz için bu koleksiyonu seçiyorum ben. Neler var? İşte böyle Rasasvada'nın tulumları var. Ondan sonra hem Sea Washed'ın hem Souk Samurai'nin pareo etekleri var. En kolay, yani kadınlar için bence en kolay giyip çıkması e, olan ürünlerden bir tanesi pareo etekler. İşte doğal kumaşlardan elbiseler var. Bu kimonolar var. E, erkek gömleklerimiz var yine. Bunlar da şile bezi, yani yüzde yüz pamuk ve doğal boyalarla yapılmış. Bir yandan da en önemli ürünlerden bir tanesi Suko. Suko buranın hak ederi. Çünkü plastik şişe tüketmiyoruz. Özellikle sıcak bir yere gidiyorsanız burası gibi sürekli yeni bir e, plastik şişe almak değil, yanınızda her zaman kendi şişenizi taşımak. Hem Türkiye'deki markaları buraya anlatıyoruz ve Türkiye'deki kumaşların güzelliğini bir şekilde etrafa tanıtabiliyoruz. Hem de gerçekten ihtiyaca yönelik bir e, alışveriş sağlıyoruz. Boşuna gereksiz hiçbir şey tüketilmiyor. Burada her şey ihtiyaca yönelik gerçekten.